Arkadaşlar, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün efsane videoyla karşınızdayım şimdi.
Evet arkadaşlar, millete troll yapacağız, olay bu.
Şimdi dur. İlk ısınalım biraz. Sünnet oldu mu diyelim. Biraz sıcak başlayalım.
Ya
Ya da ismin ne yazacağız?
arkadaşlar.
Dur ilk. Sonra Lord Enzel'i seviyor musun yazacağız. Dur daha başla.
<laughs>
Şimdi bekle.
İsmin evet, doğru seçim.
Biraz ısınalım arkadaşlar. Dur ilk bir sıcak başlayacağız. Sonra biraz şeye başlayacağız. Yazıyor.
Aynen, ilk ısınacağız böyle, Burak diyor.
Burak güzel. Lord Enzel'i seviyor musun? Lord Enzel'i seviyor musun yazıyoruz. Tamam yazdık. Hayranıyım falan yazabilir belki.
Tamam yazsın bakalım arkadaşlar.
İyi like gelsin bir, yani atabildiğiniz kadar atın yani. Ya bu kadar uzun olmaz yani. Ya seviyorum diyeceksin ya da sevmiyorum diyeceksin arkadaşlar. Neyi bu kadar uzun olacak?
Herhalde arkadaşlar yaşı biraz küçük.
Herhalde yazmadı da. Ne yazıyor? Hadi yazsana abicim.
Adam yazamıyor arkadaşlar.
<laughs> Klavyesi mi bozuk adamın? Ha yazdı.
<laughs> Oğlum yaza yaza bulamıyor.
<laughs>
<laughs>
Gel VS'ye. Tamam kardeşim gel VS'ye. Dur bir VS atalım.
Arkadaşlar ilk vs atak diyek. Sonra ikimiz arkadaşlar takım olup onu öldürelim, olur mu?
Yok. Dur bir. Gel oğlum, bizi düşük kupalı sanıyoruz. Bizim 7000, 3000, 1000 kupalık hesaplarımız var.
Aynen.
Ama çıktı. Ya abi.
Ya abi vs atmak isteyen gelsin diyelim, dur.
Aa Rosider geldi. Ha Rosider geldi. Dur bakayım bir Rosider'i alalım.
Ben oda kurdum, gelin.
Dur dur. Oradan dur. Rosider gelmiyor belli. Dur. Niye ayrıldın sen? Dur bir.
Oda kurdum.
Nope seni gösteririm. Çağır Lord Enzel'i.
Dur çağır.
Hani yok gitmiş ki.
Gitmedi gitmedi. Bekle. Ay. Dur bir dakika. Şimdi arkadaşlar bana
Dur geldi geldi birisi geldi dur.
Rosider gelmiş. Muhammed gelmiş. Dur VS'ye gelin diyek.
Arkadaşlar botları kapattık.
Eren beni öldürmüyorsun dediğimiz gibi.
Yok yok aynen. Takım olup ona dalıyoruz.
Adam ne tepki verecek? No, hile hile. Ben Colt alıyorum.
<laughs>
Benim usta karakterim Colt. Eren de bilir.
Aynen hadi bakayım.
Benim yani böyle noob musun diyecek. Benim bir sürü hesabım var. Böyle 7000, 3000, 1000, 2000.
Hadi bakayım arkadaşlar. Troll başlasın. Sen neredesin?
Tamam. Gel sen yanıma gel.
Aa dur.
Muhammed gel bakayım aslan.
Sen haritanın neresindesin?
Muhammed'in yanındayım. Ben ölebilirim.
Tamam ben de oralarda bir yerdeyim.
Dur Muhammed'i alalım. Gel sen.
Tamam biz dostuz abi. Ona da alacağız.
Bir dakika. Bir dakika. Dur şuraya. Eren gel gel. Dal dal. Dur bir dakika. Hiç beklemediği anda dalalım. Dost ol hareketi yap. Dost hareketi yap.
Tamam tamam. Aynen aynen.
Dost hareketi yap. Lan öleceğim. Kaç. Lan öldür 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 onu. Gireyim ben oraya.
Çalı koyayım. Dur ışınlanacak. Oha.
Alırsın ya.
Aynen.
Muhammed de fena oyuncuymuş yani şimdi. Bir şey diyemem.
Gel de.
Lan öleceğim.
Gitmez işte. Sıkıntı orada.
Güzel.
Dur daha pro.
Jordenzel takımımıza katıldı. Plakan takımımıza katıldı.
Dur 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 dur.
Dur bir dakika dur dur.
Plakan kim gibi biliyor musun?
Neye?
Plakan kim biliyor musun?
Kim? Kim?
El Muksi var ya arkadaşlar bizim klanda.
Ha, şu bir tane daha Botaş Rosrider'i çağıracağım. Neyse boş ver Rosrider'i, tamam. Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız? VS atacağız. İkimiz dost olacağız gene. Her zamanki gibi.
İkimiz dost oluyoruz tabii ki.
Aynen.
Nani filan almazlar inşallah. Ben diğer hesaba geçsem bunların içinden geçelim de. Boş ver. Ya,
Gelin bakalım dedi. Ben proyum diyor.
Acayip pro plakan. 16.000 kupalık hesabı verelim. Plakanın. Bir tane daha geldi güzel hadi. Ya herkes yazmayı bırakabilir mi arkadaşlar? Ya evet yenimiz.
Yorumlara yazarsınız.
Ya gösteririm ben şimdi, bekleyin. Hadi. Arkadaşlar çok iyi troll videosu ya. Kimi ben proyum diyor.
Aynen arkadaşlar hadi.
Kimi sen bir noobsun diyor. <laughs> Sen yaz diyor bir sürü. 5-6 kere noob diye yazdı. Hadi herkes hazır versin. Hadi.
Dur abi. İkimiz arkadaşlar dost olup herkesin içinden geçeceğiz. <laughs>
İnşallah. Sen güçlü karakter al güzel oynadığına göre.
Aldım Poco güzel olur.
Hadi o zaman.
Aksesuar falan da var.
Bir iki kişi kaldı ya. Ya abi niye kimse?
Hazır vermeyen atılır yazdım. Video uzamasın.
Ya bence de yani 7 dakika oldu. Şimdi o zaman Eren sen neredesin?
Aynen.
Beraber
3 dakika arkadaşlar tahminen.
Lord Enzel'i alırım ben ya. Ben
Sen neredesin? Haritanın neresinde?
Lord en üst kısmındayım.
O tam tersteyiz ya. Ölmemeye çalış.
İnşallah ama ben dur. Muhammed diye bir çocuk geliyor peşimden. Ben öldüm ha. Kaç kaç kaç. Muhammed diye bir çocuk peşimden geliyor, ben kaçıyorum. Eren
Yardımına geçeceğim şimdi.
sen ölme yeter bana. Ben de ölmeyeyim yeter bana. Şu Lord
Tamam geliyorum. Sen şu an neredesin?
pusuyorum. Lord Enzel'in yanındayım.
Aa,
Kısımdayım.
üst kısmındasın.
Ha öldüm ha. Birden geldi şu Lord Enzel. Ya benim diğer hesaba geçmem lazım. Güzel oynamam için.
Yok, diğer hesaba geçmeni tavsiye etmem abi. Of, şu sol fal ne yapmış öyle ya? Oha.
Onu kim aldı ya? Arkadaşlar çok da troll olmadı ya. Bize troll oldu biraz.
Muhammed arkadaşlar bir Pass almış böyle önceki sezondan.
Evet.
Muhammed ölecek.
Sen ölebilirsin daha. Ama ölmemeye de çalış. Ya ben Dynamite almak istiyorum.
Bu ne lan?
Abi ben kol zayıf geldi biraz bunlara. Daha güçlü bir karakter alayım.
Aynen.
Primo alayım.
Good. Muhammed öldü arkadaşlar.
Hani. Yani helal. Çok güzel. Son maçımızı yapacağız. Sonra videoyu noktalanacağız.
Plakana şeyin savaşması gerekiyor arkadaşlar. Dur ben de ortada bir çakayım.
Plakan güzel oynar gerçekten.
Tamam, Soulfly'la Plakan çarpışırken
Şurada pusuyor. Dikkatli ol. Bak şurada. Bak şurada şurada.
evet.
Sık sık.
Evet arkadaşlar, tam troll yerine oturduk.
Ve öldü.
Dur, bunları iyice kışkırtacağım.
Sohbeti sessize niye aldın? Neyse al sessize. Herkes yorum yapıyor.
Yok yok, ben şey yapmadım, almadım. Başka birisi aldı. Oğlum siz mi prosunuz ya yazın.
Hadi hadi hazır versin herkes. Tamam hadi.
İyice kışkırsınlar.
Hadi. Ya tamam hadi ya. Ne? Ya şunu kapatın da herkes yazıyor.
Oğlum Plakanı kışkırtalım iyice.
Hazır verin, evet bence de. Evet arkadaşlar, son maçımız, sonra videoyu kapatacağız hadi.
Evet arkadaşlar. İyice iyice yapacağız.
Ya at şunu ya. Hazır vermeyen herkese at.
Tamam.
Hazır vermeyen herkese at. Tamam.
Güzel, tamam.
Şimdi arkadaşlar
Sen de bir bas. İnşallah yanımda dersin. Ha, yanımdasın.
işte bu. Gel kardeşler burada.
Evet arkadaşlar, troll tam anlamıyla işliyor. Herkes bir almış görünüşe göre.
Lan Eren sana vuracağım. Kaç yanından.
Tamam öyle.
Ben ölmem ölmem. Lan kaç, ağzına tüküreyim ha. Sık ona sık. Eren.
Abi ya. Dur abi, şu işi ben bir çalayım.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videomuz burada bitti. Görüşürüz.